Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepinize karşınızdayım. Köy binası on sekizin habercisi Hammer Jam etkinlik videomuza hepiniz hoş geldiniz. İki saniye like atarak hem kanalıma video destek olabilir. Güncel Clash of Clans videoları içinse kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. Hype puanınız varsa bu videoya bir de hype puanı bırakırsanız çok makbule geçer arkadaşlar. Son olarak da herhangi bir satın alım işlemi yapacaksanız yapmadan önce içerik üyesi destekli Emre kodunu ücretsiz bir şekilde yazarak bana destek olabilirsiniz. Destek olan herkese canı gönülden teşekkür ederek videomuzun detaylarına geçiş yapalım. Şimdiden hepinize iyi seyirler, düşüncelerinizi de videonun altına yorum olarak bekliyorum. Hadi başlayalım. Bismillah. İlk olarak Hammer Jam etkinliği, bildiğiniz gibi her yeni belediye binası gelmeden önce oyuncuların köylerin toparlaması için getirilen bir etkinlik. Her şey yarı yarıya maliyete indiriliyor. Hem maliyet hem süreler açısından yarı yarıya indirildi, indirildi. Bütün belediye binaları için geçerli. Aynı zamanda bütün belediye binalarındaki duvarlar için geçerli. Hammer Jam her şeyi kapsıyor. Sadece kapsamadığı iki tane şey var. Bir, e, mevsimsel savunmalar. Kanca Kulesi'dir işte, e, ezici havandır. Bunları kapsamıyor. Bunlarda herhangi bir indirim sağlamıyoruz. Adı üstünde zaten mevsimsel savunmalar arkadaşlar. Geçici bir savunma olduğu için bunu kapsamıyor. İkincisi ise süper şarjlar. Bunlar da geçici olduğu için bunları da kapsamıyor arkadaşlar. Süper şarjların geçici olmayan ol, olduğunu hala bilmeyen arkadaşlarımız var. Yayınlarda gelip bana soruyorlar. Yani köy binası on sekiz geldiğinde, yeni bir savunma binası geldiğinde süper şarjlar gidecek mi diye hala soran arkadaşlar var. Evet arkadaşlar, süper şarjı olan herhangi bir bina yeni bir seviye aldığında süper şarjı gidecek. Yeni bir seviye gelecek. Sonrasında o yeni seviyenin süper şarjı gelirse onlar yükseltilecek. Köy binası on dokuz geldiğinde de aynı şekilde yeni bir seviye geldiği takdirde o binaya, süper şarj olan binaya o süper şarjlar gidecek arkadaşlar. Bunun da bilgisini bir kez daha vermiş olayım. Hemen neleri kapsıyor, ne kadar indirime gittiler hepsine bir göz atalım. Şu an ikinci hesabımdayım. Bunda bekletiyordum duvarları. Hem hocam gelse de duvarları bitirsem diye bekletiyordum. Sezonun altın iksirini, kara iksirini bile toplamadım arkadaşlar. İndirim olan yükseltmelerde direkt yeşil bir etiket görünüyor arkadaşlar. Bakın yanar döner, kancı kulesi, şarjlar, onların hiçbirinde indirim yok. Onun harici her şey yüzde elli olarak hem maliyet hem de süre olarak indirime girdi. İnşaatçılarımızı gönderelim. altı inşaatçımız da boşta şu anda. Duvar maliyeti üç milyon altı yüz bin.
Yarı yarıya. Duvar bayağı yükselteceğim. Şurada buz bloğu büyüsü var. O yüksele dursun. Yaylı tuzakları atayım. En yüksek maliyeti olan. Şöyle dört gün altı saat süresi. Hem maliyette hem sürede indirim var. Görüyorsunuz arkadaşlar. İkisinde de yeşil etiket var. Max leveline gönderdim. Yükseltmeye bakın. Köyünüzü maxlamaya bakın. İndirimden faydalanın. Duvarlarınızı bitirin. İşte dediğim gibi indirim gelmeyenleri sonraya bırakın. Bir tane daha max level'e göndereyim. Burada almadım. Kahraman iksiri. Bunu yeşil taşa çevir. Aslında bir tavsiye de şu. Ben onu çevirdim ama çok gerek duymadığım için çevirdim. Altın biletli burada olan hiçbir şeyi bence yeşil taşa çevirmeyin. Yeni güncelleme gelene kadar bekleyin. İşinize yarayacaktır. Yaramıyorsa o şekilde çevirirsiniz. Tamamdır. Şimdi yine bir yükseltme yapayım. Bir yaylı tuzak daha atayım. Bir tane inşaatçı bırakacağım. Duvar yükseltmesi yapacağız. Şuradan. Burada da ganimet var. Şuradan bir tane daha yaylı tuzak göndereyim. iki gün süre. Bunu da gönderdim. Şimdi geri kalan bütün ganimeti duvarlara gömçüreceğiz. Şöyle otuz iki milyonluk duvar yükselteceğim direkt. Yükselttim. Çat diye. Daha buralarda var. Burada var. Bayağı büyük duvar yükseltmesi yapacağız. Hammer Jam sayesinde. Şöyle bunu da yapıştırdım. on sekiz milyonluk bir daha yapıştırıyorum. üç milyon altınım kaldı. Şunu da hızlandır diyelim. Hero'lar da yarı yarıya sürede arkadaşlar. Mesela doksanıncı seviye atmak istesem üç gün on dört saat süre istiyor. Hem Minyon Prens'in son seviyesi kaldı hem de koruyucunun son seviyesi kaldı. Onları artık Hero kitabı gelince basarım. Yaylı tuzak. Basıyorum. Hatta basmasaydık neyse. Bastık. Bütün inşaatçıları gönderdik. İndirimli halde bir gün iki saatte çıkıyor.
İki tane iksir basıyorum. Şuraya yeni bir etkinlik geldi. Bu etkinlik toplulukla yapabileceğiniz bir etkinlik. Sol tarafta inşaatçı çalışıyor. İlk ödül aktif olmak üzere arkadaşlar. Bu da topluluk etkinliği ve ne kadar bina yükseltirseniz bütün Clash of Clans camiası, e, toplu olarak ilerletilen bir etkinlik. Yani sadece sizin yükseltebileceğiniz bir şey değil. Bütün Clash of Clans'ın yükseltme yaparak buradaki ödülleri açması gerekiyor. The End of Clash, Clash of Clans diyor. The End of Clash diyor. Şunu da göstereyim arkadaşlar. Mesela klasik arka plana aldığınızda klasik arka planda böyle mavi detaylar belli olmaya başladı. Yani klasik arka planınız bile değişiyor. Şu alttan mavi meteor düşmüş yerleri görebiliyorsunuz. Onun haricinde böyle taşlar çıkacak arkadaşlar köyde. Glowing Stone kaldırdığınızda parlak cevher, ışıltılı cevher ve yıldız cevher çıkacak içlerinden. Bunları da size bilgisini vereyim. Hammer Jam'in bir diğer avantajı ise arkadaşlar toplayıcıların, iksir toplayıcı altın madeni, kara iksir sondası, bunların hem üretim hızlarını hem de üretim kapasitelerini iki x'e çıkartıyor. iki katına çıkartıyor. Bilginiz olsun. Sanırım her şeyi gösterdim. Aklınıza takılan bir yer olursa da videonun altına yorum olarak bekliyorum arkadaşlar. Yeni sezonda herkese bol işlikler diliyorum. Savunmanızda bol bol tek versin. Bu videoluk bu kadar. Dediğim gibi aklınıza takılan bir yer olursa videonun altına yorum olarak yazın. Kendinize bakın. Hoşçakalın. İyi oyunlar. Bol kupar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Like atmadıysanız çıkmadan bir like bırakırsanız çok sevinirim. Son olarak da içerik ve istatistikle Emre kodunu ücretsiz bir şekilde yazarak bana destek olabilirsiniz. Hype puanınız varsa da bir hype puanı bırakmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.